Oh vallahi rahatladım, içimdeki kötülükleri attım. Bugün yine benzinlikteyiz arkadaşlar. Arabamızın deposunu fullledik. Araba bizim olmayınca deposunu fulllemek bayağı bir kolay oluyor. Bize giren çıkan yok kardeşim. Şirketin arabası. Görüyor musun? Hey maşallah be. Ford telefon firmasında işe başladı. Sloganımızda gördüğünüz üzere çekemiyorlar bizi. Her yere internet, telefon falan bir şeyler döşüyor. Jipimiz de gerçekten efsane. Şuna bak be, bir maşallah yorumlarınızı alırım. Canavar gibi kamyon kardeşim. Haydi bismillah içine geçelim. Dışı sizi, içi beni yakar. Şuna bak be, uzay mekiği gibi içi var. Vitesimiz boşta, marşımızı yapalım. Sese bak be. 4x4 arkadaşlar, boru değil yani. Haydi bakayım yavaştan şu benzinlikten yola çıkak. Bugün de zaten iş yok. Güzel bir şekilde jipimizle gezeriz. İleride bir havuz gibi bir yer var. Oraya yüzmeye gideceğim bugün. İnşallah iş olmaz. Ama sabahın köründe bu ne trafik ya. Ama bize koyar mı? Koymaz arkadaşlar. Bizim 4x4 jipimiz var. Dağ, bayır, taş, kaldırım demeden geçeriz. Şöyle bu aralardan falan geçelim abi. Görüyor musun? Canavar gibi. Bunun gidemeyeceği yer yok. Alırsın Ford, olursun Lord. Yolların kralı. Şuna bak. Köye falan direkt dikmeye, internet döşemeye gittiğimiz için böyle arabalar veriyorlar arkadaşlar. Bunun da gidemeyeceği yer yok lan. Telefon çalıyor. Vallahi iş var. Sıçtık ya. Alo efendim usta.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Neredesin?
Vallahi öyle devreye atıyorum usta, buyur.
Cinali köyünde internet çekmiyormuş. Oraya bir bak ya.
Cinali köyüm abi, çarpılmayak cin falan şimdi.
Yok lan, sen git bak oraya.
Tamam abi, aydın görüşürüz. Allah'ım yarabbim. Hay ben şu şom ağzımı. İş yok dedim, iş çıktı. Hem de köyün ismi Cinali. Cinali diye köy mü olur ya? Allah'ım yarabbim, inşallah çarpılmayız arkadaşlar. Gidelim bakalım köydeki sıkıntı neymiş. Aydın bakayım, bas lan bas, yapıştır şuralardan şöyle makaslarımızı da atalım. Araba offroad paket olduğu için arkadaşlar dağ bayır taş demeden saplaya saplaya gidiyoruz. Bunun gidemeyeceği yer yok. Cinali köyüne de yaklaştık. Navigasyondan ayarladım. Bakalım oradaki sıkıntı neymiş. Buralarda gösteriyor abi. Şöyle bir sağa sola falan bakarak gidelim. Acaba köy nerede oğlum? Buralarda bir yerler de yok ya. Bakayım burada bir yerleşim yeri var. Şurada bir dayı var. Dayıya soruyor. Dayı selamünaleyküm, kolay gelsin. Aleykümselam evladım, ne yapıyorsun? Ne yapayım dayı, çalışıyorum iş güç. Cinali köyü varmış, nerede? Ne yapacaksın Cinali? Telefoncuyum ben dayı. Geldiniz mi? Hoş geldiniz evladım. Cinali bura. Allah seni inandırsın. Vallahi Facebook'ta karılarla kızlarla görüşemiyorum. İnternet çekmiyor. Sen sıkıntı etme dayıcım, o iş bende. Ben bir bakıp geleyim. Arkadaşlar Cinali köyüne geldik. İnşallah çarpılmayız kardeşim. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Aydın bakayım şuradan Cinali köyüne gireceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şöyle bir Cinali köyüne girelim arkadaşlar. Buralarda gördüğünüz üzere yol yok ama bizim araba hakkını veriyor. Çekemiyorlar bizi derken şaka yapmıyordum. Bakayım köye de geldik arkadaşlar da arabayı nereye çeksek? Şöyle bir çekelim de arkadaşlar. Burada muhtarla falan görüşelim. Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa Evlendirirdi beni. Dayı ne yapıyorsun orada? Sen kimsin? Ben internetçiyim, internet çekmiyormuş burada. Ağzına sıçtıklarım, internetini çekmiyor. Ben de evlenemiyorum ya. İnternet çekmiyor da sen ne yapıyorsun orada ya? Bak evladım, bu s**timin interneti bir tek minarede çekiyor. Hoca ezan okusun da telefonla görüşem diye bekliyor. Nasıl sadece minarede çekiyor dayı? Burada internetin çekmesi lazım. Allah'ım yarabbim, biri de evin çatısına çıkmış. Bak şu arkanda direk var, gördün mü? Bakayım dayıcı. Oğlum direk yıkılmış ya, gördüm dayı. İşte o senin g***ne girsin zibidi. Ama benim ne suçum var Allah'ım yarabbim. Arabanın üstüne reklam yapmayı biliyorsunuz, çekemiyorlar bizi falan. Çekmiyor işte. Vallahi dayı sen de haklısın da Allah'ım yarabbim burada ne oluyor arkadaşlar? Cinali köyü iyice cinlenmiş, delirmiş. Dayı sen ne yapıyorsun yukarıda? Evladım sabahtan beri telefon çeksin diye bekliyorum. Ayşe'ye telefon çekmiyor. Dayı Toros kaç model? Ağzına sıçtım. Ben diyorum internet çekmiyor. Sen diyorsun Toros kaç model? Vallahi arkadaşlar buraya bir sorununu çözmemiz lazım. Cinali köyünde internet çekmiyor, telefon da çekmiyor. Ama sen ne yapıyorsun dayı ya? Şuna bak, bu da oynuyor. Bu ne lan böyle? Vallahi herkes deli. Ay şekerim, ben tok diye video atacağım ama internet çekmiyor. Tok diye video atamıyorum. Bak ne güzel dans ediyorum. Aha, kop kop yavrum gel şekerim buraya. Ha ha. Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bir şey olmaz kardeşim. Konuşamazsam da ben bu telefonu kırarım. Allah Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dayı telefonu kafama fırlattı. Lan zaten bu telefon çekerse bir sıkıntı var. Şuna bak, 90 model telefon. Vallahi çıldıracağım kardeşim, bu nedir böyle ya? Bu direkt nasıl böyle olmuş ki? Vallahi arkadaşlar şöyle bir kontrol edeyim. Ey maşallah, vallahi direkt de yıkılmış. Tıpkı benim hayallerim gibi. İnternet bağlamak bahaneydi. Seni bulmak için köy köy geziyorum. Duygusallık yapma lan gerizekalı. Sen beni nasıl duyuyorsun oradan? İnmeyin aşağı vallahi düşeceksin ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere internet de çekmiyor. Telefon, ben gidiyorum ya. Böyle iş mi olur kardeş? Cinlerimi üzerine salacağım. Kış kış cinler kış kış. Allah'ım ya arkadaşlar kaç lan kaç. Dayı cinlerimi üzerime falan salacağım diyor. Allah'ım yarabbim biz ne günah işledik. Bas lan bas, yapıştır. Köyden kaçıyorum arkadaşlar. Cinali köyünde cinler var. Ey maşallah. Ford'la offroad yapa yapa gidiyoruz da bu köyün çıkışı nere kardeşim? Böyle köy mü olur arkadaşlar ya? Şöyle ben bir kaçmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bas lan bas. Şuralardan şöyle makaslarımızla ata ata gidelim. Allah'ım yarabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir namaz kılmak, iki oruç tutmak, üç hacca gitmek. İnşallah dayı cinlerini üzerime salmaz arkadaşlar. Yapıştırdık gidiyoruz. Kaçıyorum şu anda. Korkusu başa bela. Ulan telefon çalıyor arkadaşlar. Bakayım. Alo efendim. Evladım cinlerimi üzerine salacağım. Ben Cinali köyünden Cinali'yim. Ama biraz önce sizin orada telefon çekmiyordu. Nasıl çekiyor şimdi dayı? Ben Cinali'yim evladım. Cinlerim geliyor peşinden. Kaçabildiğin yere kadar kaç. Benden kaçamazsın. Lan hem kaçabildiğin yere kadar kaç diyorsun hem de benden kaçamazsın diyor. Sen nasıl psikopat adamsın? Kapat Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sıçtık, aldık başımıza belayı. Ben ne günah dedim ya. Ulan ayda yılda bir güzel bir iş bulduk dedim. 4x4 jiple geziyoruz dedim. Vallahi başımıza cin musallat oldu. Dağ bayır taş demeden offroad yapa yapa gidiyoruz kardeşim. Allah arabaya bir şey oldu arkadaşlar. Aydın bakayım çıkarsın oğlum hadi. Senin gidemeyeceğin yer yok. Çekemiyorlar bizi. Ford Bas lan bas, yapıştır. Dağ bayır taş demeden saplaya saplaya gidiyoruz kardeş. Durmak yok, saplamaya devam. İleride yine güzel makaslık aralar görüyorum. Şöyle makaslarımız ata ata arkadaşlar, ananı avradını. Allah! Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış arkadaşlar. Ama ben kimin beddua ettiğini biliyorum. Cinali köyündeki dayı beddua etti. Az kalsın ölüyorduk ama ölmedi. Bizi öldürmeye nerede harbi güç verir. Yapıştır. Galiba kurtulduk arkadaşlar. O kadar bastım ki yani nereye geldiğimi de bilmiyorum. Offroad paket kardeş. Milletin evinin önünde silmeye kıyamadıklarıyla biz dağ yollarında, toprak yollarda offroad yapıyoruz. Gerçi şu anda asfalt yoldayız arkadaşlar ama ben bunu offroad'a sokacağım. Siz rahat olun. Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydik arkadaşlar. Şöyle bir orman yollarına falan girdik de buralardan çıkmamız lazım kardeşim. Yolu görebiliyorum. Şöyle ama buralar nereler ya? Allah'tan araba offroad paket arkadaşlar. Dağ bayır taş demeden gidiyor gördüğünüz gibi. Şuradan bir çıkalım tekrardan. Arkadaşlar Allah belamızı verdi. Araba çarpılıyor. Vallahi Cinali köyündekilerin bedduası tuttu. Lan ne oluyor? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Oğlum adamlar ne güzel direkler, rüzgar gülleri dikmiş lan öyle. Oo vallahi bu yaz ayında da vallahi klima gibi he. Ey maşallah. Soğut aslanım soğut. Allah belediyeden razı olsun arkadaşlar. Koskoca şehre klima takmış. Helal olsun adamlar abi. Adamlar çalışıyor yani. Buralardan şöyle yanlar mıyız? Yavaş kardeşim yavaş. Polis var arkadaşlar. Şöyle bir tampon yapa yapa gidelim. Nereye gittiğimiz konusunda şu anda hiçbir fikrim yok. Yolumuz yol değil ama manzarasını seviyorum kardeş. Yapıştır. Yine makas ata ata saplaya saplaya gidiyoruz arkadaşlar. Araba offroad paket olunca yani bunu gerektiriyor. Ulan şöyle bir araban olacak var ya arkadaşlar, köye falan gideceğim var ya, ne güzel olur be. Ne yapıyorsun aslanım, ne yapıyorsun? Şuradan da şöyle bir makas atalım arkadaşlar. Hayat önümüze engeller çıkarıyor ama biz yapıştırıp gitmeye devam ediyoruz. Aç aslanım yolu, ey maşallah. Baba şuradan şöyle makas atalım. Lan ne oluyor lan kardeşim? Efsane bir şekilde gidiyoruz. 160'la gidiyoruz. Yine önde güzel makas aralar var abi. Şuralardan şöyle girelim. Arabayı dans ettiriyorum ben daha ne yapayım? Ama yanda toprak yol görünce de girmeden duramıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yine toprak yola girdik. Arabaya bak be, gidemeyeceği yer yok. Dağ, bayır, taş, yırmak, saplaya saplaya kardeş. Şuna bak be. Evet arkadaşlar, biz yavaştan bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Modlarda emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Buradan da 20'ye girer miyiz lan? Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Abi ne oluyor lan? Allah arkadaşlar, yani video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.